Hepinize yine merhaba arkadaşlar. YouTube'a geri döndüm. Ekranda oyunun adını görüyorsunuz. Oyunu hemen size hızlıca bir tanıtalım. Burada çok heyecanlıyım. Ee, oyun da altta şurada online yazdığı için oyun internetli. Bakın şuradan size on tane et veriyor. Ben aldım. Birazcık oynadığım için eşyalarım da var şöyle. Sonra buradan seviye iki olduğunuzda bu, üç olduğunuzda şunlar, dört bu, beş bu, altı, yedi, sekiz, dokuz diye yine. İşte size oyun başında bunları veriyor. Bunu almak için yüz tane kılıç. Arenaya tıklayınca bildiğiniz savaş yeri. Aleme tıklayınca da bakın. Aleme tıkladım. Yani buradan bir tane arkadaşımıza girebiliyoruz. Bakın buna tıkladım. Oyuna katılıyor. Ona tıklayınca şey oluyor. Şu boş şeye tıklayınca kendi şeyimizi kuruyoruz. Arkadaşlar gösterme videosuydu. Yarın oyunun kendisini ya da birazdan falan oyunun kendisini oynayacağız. Yani oyunun kendisini